Evet arkadaşlar, hızlıca videoya başlıyoruz. Ee, şimdi Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ı e, like geldiğinde yapacağımı söylemiştim. Ama fikrimi değiştirdim. Direkt yapıyoruz. Bir en güzel üç oyunu yapalım. Sonrası kolay. Sonrası gelir. Yaptık, tamam. Alırız. Al- alamayız. Alamam. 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 Ka- kaçtım. Yaparım. Yapar, alırız onu. Hadi. Elmas kapmacaymış şu anda. <laughs> Bile anlamadım. Ee, o kadar çok savaşmaya odaklandım ki az önce. Yani onu bile görmedim. Bir anda da kayda bakıyorum bu arada. O yüzden e, yani çok iyi dövüşemeyebilirim. Edgar da çok iyi karakter değil. O yüzden yapamıyorum bir şey pek. Koruyorum. Koru koru koru. Koru. Hadi hadi. Aldık, tamam. Aldık. Yaptık. Güzel maç. Yaptık. Ee, bu arada sürenin e, sekiz dakikayı geçmemesi lazım. Çünkü şarjım kırk dört. Siz görüyor musunuz bilmiyorum. Ve videoya devam edelim. Bu arada A L G S benim kuzenim. Gene ta iki bin on beşte e, sağdaki sekiz bit karakteri de işte annem. Yanında. Devam ediyoruz. Biz aşamalı da gümüşe yükseldik annemle. Öyle. Edgar, Edgar ölme, ölme lütfen ölme. Öleceğim. Acil öleceğim. Biraz canım yükselsin, şuraya atlayacağım direkt. Yükseldi sayılır. Öldüm anne, elmaslarımı al.
Um, Brawl Stars'la ilgili yeni videonun gelmesini istiyorsanız abone olun, like atın ve abone olun, like atın ve yorum yapmayı unutmayın. Şu an çok konsantre oldum. Konuşamıyorum. Öldüm. Anne elmaslarımı al. dokuz tane elmasım var. Çabuk. Benim elmaslarımı alan kişi kazanır. Tamam aldım aldım aldım. Aldım senin elmaslarını. Büyük ihtimal alamadım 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 alamadım. Alamadım. Kaybettik. Kaçarı yok, kaybettik. Kuzen hiçbir şey yapmadı be. Devam ediyoruz. Hadi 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 yaparız yaparız. Yaparız bir şeyler. Hadi yapamayız yaparız ya. Anne El Primo'da da var. Pem, e, mor kıyafetli El Primo'da var her şey. Onu öldürürsek kazanırız. Onu da onda. Bak şurada saklanıyor saklanıyor. Saklanıyor saklanıyor, öldük. Kaybettik kaybettik. Ultimi atsaydım bir beş saniye daha olsaydı kazanabilirdik belki ama olmadı.
Beşli knockout yap.
Knockout yaptım.
Beşli knockout.
Beşli knockout. Hemen yaptım. Aa, bunda dört kişi olabiliyor mu? Ama bende dört var. Bende dört kişi. Tamam neyse hazır diyelim bakalım. Kuzeni bekliyoruz. Tamam. Ali'yi bekliyoruz. Tamam geldi o da ve başladık.
Birinin bir şey yapması gerek.
Mega kutu. Başladık. Öleceğim öleceğim. Nasıl bu kadar hızlı ölebilirim ya? Edgar Lo Edgar zaten çok zor ya. Edgar'la oynamak zaten çok zor. Aa, bir YouTuber daha var. Y T Gamer. Bir YouTuber daha var. Bir takımda iki YouTuber. Sev severim. Mega kutu açtık. Başladık Brawl Stars'a mega kutu açtık.
Anne bu arada eskiden mega kutu açıyorlardı ya insanlar Brawl Stars'ta. Artık açamıyorlar. Kaldırılmış. Onun yerine o yıldızlar gelmiş. Efsanevi, gizemli falan çıkıyor ya. Onlar gelmiş. Güzeldi kutular ya. Kutuları seviyordum. Kutulardan ne istediniz? Rose ölsene Rose. Anne orada işte niye tutturmuyorsun hadi. Kız da pes etti artık. Devam. Brawl Stars'a. Yine öldüm. Edgar çok Edgar'ı iki kere yükseltebildim ya. Çok yükseltemedim zaten. Güzel oynayamıyorum bir de. Yani o kadar iyi oynayamayacağım. Değiştirin. Değiştireyim. Önceki el. Sonraki el. Pool mu? Evet pool pool. Bull da olabilir. Bull bull evet bull. Anne alırsın onu. Alırsın. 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 Helal olsun. Yaptık. Hadi bakalım. İyi savaşta. iyi savaşta. Çıkış dedim. Tekrar oyna demedim. Yayın e, yayın kaç dakika olmuş? yedi dakika. on dakika yaparız biz onu ya. iki iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on on bir on iki on üç on dört on beş on altı.
So much ignorance.
Carl alayım ben. Aa anne Nita kim? Nita kim? Şu Nita. Nita kim? Dur ben bir bakayım.
İlk önce kim ekleyecekse odur. Hadi başla.
Arda Gaming mi lan o? Profil. Anne bunu da gruptan atalım. Atıyorum ben.
Biri geldi.
Gruptan atıyor mu o kişiyi ben?
Savaşta seçiyor. Hı?
Atıyor mu o kişiyi ben?
Neden?
Anne Rusça biri.
Hı.
Tam kalsın mı? Tam kalsın, hazır diyelim o zaman.
Hı hı. Ama savaş topu değil. Beşte beş oynuyor.
Takımın bu oyun modu için fazla üyesi var. Atacağım.
Beş, beşte beş oyna.
Etkinlik.
Beşte beş oyna.
Aliye'yi atmışım. Aliye çıkmış. Aliye çıkmış oyundan. Yok. Direkt
Savaş topu oynuyor.
çevrim dışı oldu.
Hayır hadi oynayacağız oyna. Oynayacağız savaş oyna.
So much ignorance, so little time.
Elmas kapmaca mı?
Hayır. Beşte beş.
Tamam.
Let's uncover the mystery of history.
Hazır de.
Hmm. Hadi bakalım. Yeneriz ya. Brawl Stars'a yeni yeni sezon gelmiş zaten. Oo, herkes de şu Dynamike dışında, Dynamike da olabilir, tam göremedim. Dynamike dışında herkeste şey var. Ay, mükemmel. Mega kutu açtık Brawl Stars'ta. Ana kutu açtık Brawl Stars'ta. Mega kutu açtık Brawl Stars'ta. Ana bana da açtık Brawl Stars'ta. Arabudu açtık Brawl Stars'ta. Kastını desta when out. Ben de öleceğim. Hadi. Aldım, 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 aldım. Öleceğim. Öldüm. Teke tek kaldılar Emzli adam. Hadi. Emz nerede onu bilmiyorum. Edgar Emz'i yenebilirim ama en, en zor kısım orası. Edgar versus Emz. Mega kutu açtık. Oyun oynuyorlar bunlar. Hadi alırsın, alırsın, alırsın. Yaptı be. Güzel oynuyor adam. Adam güzel oynuyor. Kalk altı bin canı var. Bunun da canı çok hızlı azalıyor ya. Çok canı var ama çok hızlı azalıyor canı. Yavaş hareket ediyor. Çok yavaş. Aşırı yavaş. Mega kutu açtık. Brawl Stars'ta. Öldüm. Evet. Annem versus Edgar. Savaş. Nani'yi alsam belki kazanabilirdim ya. Nani, nani, nani. Anne bir el daha atalım. Sonra ben videoyu bitireyim.
Yok işte, gitmiş buradan. Bulmam lazım onu. Dur bir dakika. Tamam, sakin ol. Bulurum.
Tamam devam, hadi bakalım. Edgar versus sekiz bit kullanan annem. Savaş.
Onu bulmak için.
Savaş, savaş, savaş. Savaş, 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 savaş.
Çok tehlikeli. Gündüz vakti çıkamazsın.
Anne niye oraya sıkıyorsun?
Sen bir şekilde yolunu bul, hallet.
Niye oraya sıkıyorsun?
Kameralar varsa Tanıtacağım onları. Hayır, sakın gündüz vakti dışarı çıkıp bakma. Her şeyi ben
Tamam, aldılar.
Ya o yakalanırsa? Ya ona bir şey olursa?
Yakalanmayacak, yakalanmayacak. Kübra abla olur. Bana bırak.
İyi oynuyor adamlar. İyi oynuyor. Ben de fena oynamamışım. Tamam. Ben bu videoyu burada bitireyim. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorum bırakmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz ve bay bay.